Herkese merhaba. Uzun süredir video çekemiyorum. Çünkü daha önce anlatmıştım belki. BMW scooter'da sorun oluşmuştu. Ondan sonra işte scooter yapıldı geldi derken havalar soğudu Japonya'da. Ve şu anda uzun süredir scooter'ımı marş basmamıştım. Bakalım 2 ay sonra marş basacağım küçük scooter'a. Acaba ne olacak? İşte bu. Gördüğünüz gibi tozlanmış. Oo, bayağı da tozlanmış. Bakalım 2 ay sonra marş basacak mı basmayacak mı bir deneyelim beraber. Kameramı da şöyle yapayım. Açayım şöyle. Şöyle kafasını da yukarıya çekeyim. Bakalım basacak mı basmayacak mı? Sanırım kediler. Evet. Anahtarlarına bakalım hangisiydi. Anahtarı acaba hangisiydi? Değil. Sanırım bu. Evet. Bakalım Keriman 2 ay sonra, tam yaklaşık 2 aydır. Oo, bu arada buralarında da bayağı bir örümcekler, örümcekler. Oh, bayağı bir aslında yıkamam gerekiyor da soğuk olduğu için yıkayamıyorum. Şimdi böyle idare edeceğiz. Haydi bakalım yürüyorum. Gördüğünüz gibi motor skuterlarından bayıldığım yönü bu. Yaklaşık 2 aydır. Yaklaşık 2 aydır hiçbir şekilde marşına basmamıştım. Çünkü hem soğuktu hem de işte arabayı kullanıyordum. 2 ay sonra bir deneyeyim dedim. Bakalım ne olacak diye. Gördüğünüz gibi sonuç mükemmel. Tek basmada aldı. Yani scooter olayında özellikle bu küçük scooterlarda, hani Honda'ya da bindim, birçok scooter'a bindim. Tabii hepsi ayrı güzel markalar ama gerçekten bunların içerisinde Suzuki'yi tek geçerim. Hiçbir zaman sizi yarı yolda koymuyor. Bir de gerçekten hani kıvrak, küçük ve fena değil. Gücü de yerinde. Onun için Suzuki bu denememde benden tam not aldı yine. Arkadaşlar BMW'ye de uzun süredir basmıyorum. Gördüğünüz gibi BMW'de bir hayli kirlenmiş. Ama yani BMW 2 haftadır falan kontağını açmıyorum. Şimdi onun da kontağını bir açayım dedim. Bakalım bir o nasıl olacak. Onu da kameramı buraya kuracağım. Arkadaşlar standını almam lazım bunu. Bildiğiniz gibi BMW skuterları genelde çok ağır oluyor. Yaklaşık bu bendeki scooter sanırım 300 kiloya yakın. Full şey yaptığım zaman. Bakalım bu tek seferde basacak, basınca alacak mı almayacak mı? Hadi bismillah. Evet, skuterların hepsi de şu anda çalışıyor. Gördüğünüz gibi her iki skuterim da çalışıyor. Şu anda bir sorun yok. BMW canavar gibi. Benim minik skuterim de aynı şekilde canavar gibi şu anda. İkisi de çalışıyor. Şimdi diğer biraz bunlar çalıştıktan sonra şimdi BMW servisine gideceğim. Orada da yeni aldığım motor GS 1250 beni bekliyor. Yeni bir Triple 1250 Triple Adventure aldım arkadaşlar. Bundan sonra videoları onunla çekmeye çalışacağım. Aslında biliyorsunuz daha önce de söylemiştim, ben bir YouTuber falan değilim. Sadece bu benim bir hobim. Ve bu hobimi sizinle paylaşmak istiyorum. Ya bu BMW'nin egzoz sesine bayılıyorum bu arada. Sesi dinletmek istedim size. Burada bir parçasında sorun vardı. Onu da buldum bu arada. Parçasını da takalım. Evet, parçasına taktık, tam oldu. Bakalım ne olacak.